Merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilir ve içeriklerimiz size hitap ediyorsa videolarımızı beğenebilirsiniz. Dünyaya hükmedecek ve altı asır yaşayacak bir devletin filizlerinin atıldığı Ertuğrul Bey dönemi, günümüzde de merak edilen tarihi konular arasında yer alıyor. Bugün, Ertuğrul Gazi'nin oğullarının kimler olduğuna bakacak, daha önce Osman Bey ve Saru Batu Savcı Bey'in hayatlarını anlattığımız için, bu kez Ertuğrul Gazi oğlu, Gündüz Alp'in hayatına odaklanacağız. Evet, Ertuğrul Gazi'nin üç oğlu olmuştur. Bunlardan Osman Bey, Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve aynı zamanda ilk padişahıdır. Ayrıntılı bilgi için üst köşede, size bıraktığımız karttan, Kuruluş Osman. Osman Bey Nasıl Öldü isimli videomuzu izleyebilirsiniz. Osman Bey'den sonra tahta oğlu Orhan Bey geçmiştir. Ertuğrul Gazi'nin diğer bir oğlu ise Saru Batu Savcı Bey'dir. Saru Batu Savcı Bey hakkında detaylı bilgi için, size bıraktığımız, üst köşedeki karttan, Osman Bey'in kardeşi Saru Batu Savcı Bey isimli videomuza bakabilirsiniz. Gündüz Bey ya da bilinen adıyla Gündüz Alp, Osmanlı kaynaklarının genelinde Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan biri olarak gösterilir. Ancak bazı kaynaklarda da Gündüz Alp'in Ertuğrul Gazi'nin babası olduğu iddia edilir. Aşık Paşazade'ye ait Aşık Paşazade Tarihi ve Neşri'ye ait kitabı Cihannüma gibi itibar edilen kaynaklar, Gündüz Bey'in Ertuğrul Gazi'nin oğlu ve Süleyman Şah'ın torunu olduğunu aktarırlar. Yani, genel kabule göre, Gündüz Bey, Osman Gazi'nin ağabeyidir ve tarihi kayıtlara göre Gündüz Alp, Ertuğrul Gazi'den sonra, Kayı boyuna bey olmak için kardeşi, Osman Gazi ile mücadele de etmiştir. Osman Gazi'nin, bey olmasından sonra ise yanından ayrılmamış ve Bizans ile yapılan hemen her savaşa bizzat katılmıştır. Eskişehir Sancak Beyliği de yapan Gündüz Alp, İnegöl Savaşı esnasında şehit olmuştur. Gündüz Bey'in Aydoğdu adında bir de oğlu vardır. iki bin on dokuz yılından itibaren A T V'de yayınlanan Kuruluş Osman adlı Türk yapımı televizyon dizisinde Gündüz Alp, usta oyuncu Emre Basalak tarafından canlandırılmaktadır.
Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.